Hepinize merhaba arkadaşlar. PES bedava 300 MyClub parası ve Bayern Münih'in bir tane efsanesini veriyor arkadaşlar. Bedavaya. Hepiniz oyuna girip alabilirsiniz. Burada Oliver Kahn, Beckenbauer, Rummenigge, Elber ve Lizarazu var. Tabii ki de herkesin istediği büyük ihtimalle olan var mı bilmiyorum. Olan istemiyordur ama tabii ki de benim istediğim Beckenbauer. Beckenbauer gelmezse de Rummenigge arkadaşlar. Sesten kusura bakmayın bu arada ve video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hadi o zaman topumuzu açalım.
Arkadaşlar ben de varım, arkadaşlar ben de varım.
Rooney, Beckenbauer gelir mi? Arkadaşlar Rooney bilmem diyor. İnşallah sesi duyuluyordur. Arkadaşlar siz bas deyince çıkıyor. Sizi dinliyorum. Bas deyin. Arkadaşlar dediğiniz duydum. Arkadaşlar dediğiniz duydum. Dediniz. Rooney de görüyor arkadaşlar. Allah. Lütfen. Hadi. Beckenbauer stopere de çok ihtiyacım var. Siyah top.
Siyah top olmasa siyah top.
Aha. Hayır, sarı top da vardı ve Beckenbauer. Arkadaşlar.
Abi ya.
Beckenbauer tam istediğim stopere ihtiyacım varken Allah'ım. Beckenbauer. Arkadaşlar çıkarıyorum. Arkadaşlar videoda her sizin bas demenizi duyduğum zaman hep bunu yaptığımda en güzel oyuncular çıkıyor. Bir saniye böyle alayım joystick'i. Beckenbauer geldi arkadaşlar. Stopere de ihtiyacım vardı. Ve onu da hallettik. Beckenbauer. Çok istediğim en güzel efsane stoper olduğunu düşündüğüm oyuncu arkadaşlar. Burada da top açmayacağız. Şimdi gelelim bakalım Beckenbauer antrenör basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Beckenbauer antrenörümüzü de basalım. Arkadaşlar bende Elber'de vardı bu arada. Bakalım Beckenbauer neredeymiş? Geçtim mi acaba? Yok, burada. Arkadaşlar tek elle tuttuğum için biraz zor oluyor. Ve antrenör basalım birkaç level. 4 tane basalım, böyle bir 9 level olsun arkadaşlar. Ve Beckenbauer 91'den 93 oluyor. 93 Beckenbauer. Tam istediğim oyuncu. Geçilmez, geçilmesi çok zor bir oyuncu arkadaşlar. Ben birkaç oyuncu silip buna basacağım. Oyuncuları sileyim. Görüşürüz.